Evet değerli Galatasaraylılar, bugün şampiyonluk maçı için Mersin sahilinde Galatasaray Meydanı'nda ekiple beraber toplandık. Bugün sayımız oldukça fazla. Antep ekibine bugün yanımda Acar var. Ekstradan birazdan Cem katılacak ve bizim altmış iki yirmi iki Mustafa geliyor. Ben sonuçta olursa olsun şampiyon olacağımızı düşünüyorum. Galatasaray rahat bir oyun oynasın, rahat kazansın, bir sıfır olsun bizim olsun diyorum. Oğuz'la beraber devam ediyoruz. Evet Oğuz.
Valla ben bugün skora iki bir diyorum. iki bir alacağız. Sonra kupa da bizim olacak. Zaten meydan hemen hemen yanımızda. Buradan da kutlamaya geçeceğiz. Sevinçliyiz, mutluyuz, gururluyuz. Başka bir şey demiyorum.
Golü koklayan adam İlhan Ay. Mükemmel tahmininden sonra dört iki tahmininden sonra hocam evet.
dört iki, evet. dört iki.
Öncelikle yani genellikle ya yakın tahminde bulunuyorum ya da doğru tahminde bulunuyorum. İlk defa büyük bir yanılgıda oldum. Sebebi ben Trabzonlu oyunculardan daha çok inanmışım Trabzon'un kazanma ihtimaline. Onu da tüm Türkiye gördü. Sky Sports sağ olsun. Ee, ben bugün rahat dört beş gol atarız. Hani geleneksel olduğu için değil, beş sıfır diyorum. Güzel bir son diyorum. Bu kadar.
Acar'dayız.
Evet, merhaba. En son Kayseri maçına gitmiştik birlikte.
Deplasmana.
Kayseri maçında bayağı bir sıkıntı yaşamıştık ilk yarı.
Evet ama sonrasında beş bir.
Sonrası dört gol oldu. Ben bu maçta da bir dört gollü galibiyet bekliyorum. Ama yine de gönlüm her zamanki gibi garanticiden yana bir sıfır olsun bizim olsun diyorum.
Evet Mesut abi. Bu arada Atalay kardeşimiz kafasına Mertens'i kazıtmış.
Merhabalar.
O Mertens'i bir göster bakayım. Kart yenge de paylaştı onu. Buradan Kart yengeye selamlar.
Antep maçından sonra buraya şampiyonluğu kutlamaya geldik. Bizim skor tahminimiz dört sıfır. beş mi oldu? beş olmuş. Atalay beş diyor. Burada kutlamaları yapıp inşallah geri tekrar Antep'e döneceğiz.
Evet Tüsem sen ne düşünüyorsun abiciğim?
Ee, ben beş sıfır biteceğini düşünüyorum. Bence beş sıfır bitecek. Osimhen de Şalay'dan bekliyorum golleri de.
Hadi bakalım. Arkadaşlar videomuz birazdan başlayacak. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Be goodbye, my love. When did the close of forever come, my love? All I recall was a stare that was vacant and cold. Where did the spark go, the warmth that once stole my soul?
Ya dostum.
Yaz tahtaya bir daha tüm defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha tüm defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Güzel. Sana dedim mi? Getir. Şu arabayı arkasını buraya doğru.
Barış söyler kendi bir ders alır mı? Gönül verdik aşkına, uğruna savaşlara. Allah ömür verirse yolun dik yokuşlara. Çocukluktan hatıra, kim arkada. Yanar bu şehir yanar, vasiyet mezarıma. Koy sarı laleler, ölümün yanında. Sensizlik daha beter, Galatasaray her yiğidin harcı değil. Kulağı sar eder, bu nazlı nameler. Mezarıma koy sarı laleler, ölümün yanında. Sensizlik daha beter, Galatasaray her yiğidin harcı değil. Kulağı sar eder, bu nazlı nameler. Sevdalar senin yolun benim kaderim. Sensin yine seni severim. Sevdalar senin yolun benim kaderim. Mutluluğum her sensin yine seni severim. Sen şampiyon, dinlesin tüm ülke zaferinle.
Kamera evet arkadaşlar, vlog çok boka sardı. Ne maç izleyebiliyoruz?
Şebeke, davul zurna, taraftar.
Hiçbir şey yok.
Şu an çok elzem değişik bir haldeyiz.
Hiçbir şey izleyemiyoruz. Hadi gidiyoruz iki sıfır.
iki sıfır şu an.
Teknik aksaklıklardan dolayı iki golü maalesef kaçırdık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
iki sıfır.
iki sıfır sevinemedik adam akıllı, yapacak bir şey yok artık.
dört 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 olacak. Bir gol daha istiyoruz ki bağıralım.
İğrenç bir vlog ama deneyeceğiz.
Kalan üç gole artık sevineceğiz. Yapacak bir şey yok.
Ne? Ağzıyla uçak çekmiş herif. Herif. Yok amına.
Evet değerli Galatasaraylılar. Galatasaray meydanındaki teknik aksaklıktan dolayı ilk yarı piç oldu. Vlog düzgün çekemedik. Şimdi iyi bir telefon çeken yerdeyiz. İnşallah ikinci yarı iki golle de bir şeyler yapmaya özen göstereceğiz. İlk iki golün sevinci de yok. Olan da gitti zaten.
Şu an Mersin'de tüm taraftarlar maçı izlemekten ziyade Galatasaray meydanında maç oynandığı esnada şampiyonluğu kutluyor. Yani golden önce de gol esnasında da yani biz hiçbir şey yapamadık. Teknik aksaklık, şebeke, davul zurna, <laughs> taraftar meşalesi ve torpiller derken anca daha yeni fırsat bulabildik. İkinci yarıda görüşmek üzere.
İkinci yarı inşallah sizlere daha güzel paylaşacağız arkadaşlar. Görüşürüz.
Şampiyon! Şampiyon! Şampiyon!
Sarı, kırmızı, şampiyon, Cimbombo.
Adama dikkat et, yakma.
Cimbombo.
Ah, the real one. Ne diyorsun maçın sahnesi? Çileli bir sene. Yapılı bir sene.
Sonunda iyiler her zaman kazanır. İyiler.
Yapı yapı dediler ya kardeşim. Yapıyı soktu kırk beş santimden.
Bak. İyiler sonunda mutlaka kazanır. Yapı, aha bu da sapı. Şampiyon biziz.
Şampiyon.
Hocam senin duyguların, düşüncelerin, sözlerin.
Bir şey göremiyorum.
Beklenen son. beş.
Abi bağlan.
Kanka zaten altta müzik gelecek, devam et. Zıpla, zıplama yap Fenerli.
YouTube kanalımız var, orayı çekiyorum.
YouTube kanalımız var, orayı çekiyorum.
Kanka çekim yapıyorum şu an, o yüzden geçtim.
Yeter yeter.
Bir, iki, üç. Cibombo. Cibombo. La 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 la. Cibombo. La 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 la. Cibombo. Ananı amına koyayım. Fenerbahçe.
It seems the glow from within your eyes is gone. I never knew they could also lie fire gone. How can a heart just forget what's kept in stone? I need to know, must I live in this lonely road? Good. Goodbye, my love, we'll drift away. Memories of us in gray, in gray. Holding on to breaking ties, lost within.